Merhaba, bugün TORK'un satış odaklı iş yönetimi hakkında size kısaca bilgi vermek istiyorum. Ekran anlatımına geçmeden önce özellikle alakalı kısa bir bilgilendirme yapmakta fayda var. Bilinçli bir yönetici şirketinin devamlılığı için mutlu ve alışveriş yapan müşterilere sahip olmak ister. Müşteriyle temas ettiği süre zarfı içerisinde firmaya kaç teklif geçtiği, bu tekliflerin kaçının siparişe dönüştüğü, ne kadar fatura kestiği ve müşteri üzerinde yaptığı karlılık analizleri onun günlük iş rutininin ayrılmaz bir parçasıdır. Elbette tüm bu sayılan işleri bir insanın her müşteri için analiz etmesi oldukça zaman alıcı ve meziyetli bir iştir. İşte TORK'un satış odaklı iş yönetimi tam da bu ihtiyacı karşılamak için geliştirildi. Özellik sayesinde müşterilerinizle olan ilişkileriniz ve alışverişleriniz sistem tarafından klasörler halinde hafızaya alınır ve raporlanır. Bir satış özelinde müşteriye verdiğiniz teklif, aldığınız sipariş, ilgili satış özelinde oluşturduğunuz üretim veya satın alma istekleri adım adım izlenir. Satış odaklı iş yönetimi bize tekliften faturaya bir dizi işlemi kolaylıkla yerine getirmemize imkan sağlayan bir özellik. Anlatıma teklif aşaması ile başlayalım. Bu ekranda teklifi kimin ve hangi tarihte oluşturduğu, teklifin kaç kez revize edildiğini bize gösteriyor. Bu sekmenin en önemli aşaması kar ve maliyet kısmı. Kar ve maliyet özelliği ile müşteriye sunduğumuz ürün veya hizmetin sabit vergiler ışığında brüt ve net kar oranlarına göz atabiliyoruz. Satış süreci özelinde tekliften sipariş aşamasına geçildiğini görmekteyiz. Teklifte herhangi bir indirim olmadan iş siparişe dönüşmüş. Satış personeli hızlıca depoyu kontrol ettiğinde yeterli akım korumalı prizin olmadığını anlamış ki üretim birimine üretim emri geçmiş. İlerleyen aşamalarda ise satın alma yapılmış ve sisteme alış faturaları ile stok ekleme işlemi yapılmış. Ürün stoğa girdikten sonra teslimat ve irsaliye işlemleri gerçekleşmiş ve en nihayetinde arkadaşlar bu satışın faturasını kesmişler. Aktivite ve görevler sekmesi bize bu satış özelinde yerine getirilmesi gereken işlemleri özetler nitelikte. Çalışanlar bu alanda rahatça aktivite ve görevler oluşturabiliyor. Notlar müşteri hafızası oluşturmak için önemli bir alan. Buradan Meltem Yıldız'ın bu müşteri ve satış özelinde aldığı notları hızlıca görüntüleyebiliyor. Dilersek biz de yeni bir not ekleyebiliyoruz. Evet, bugün satış odaklı süreçle birlikte iş yönetimini nasıl bütünleşik olarak yönettiğimizi gördük. Tüm bu karmaşık süreçleri tek bir ekranda yönetme ve işlem yapma imkanımız var. Siz de bu özellikle iş ve satış yönetiminde kısa dönemde verimlilik ve gelir artışı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.